Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç otuz Ekim haftası Aslan burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta sizi bekliyordur. Bu hafta çevrenizdeki insanlarla alakalı şanslı bir hafta içerisindesiniz. Yeni tanışacağınız, e, yeni iş yapacağınız, <clears throat> çok özür diliyorum. Yeni iş yapacağınız kişilerle alakalı güzel kişiler, güzel insanlarla karşılaşacaksınız. Hemen falımızı açalım ve bakalım falımızda neler var. Ee, kadınlar, kadın izleyicilerim için e, kadın hastalıklara dikkat, kadın hastalıklarına. Aslında erkekler için de aynı şeyi söylemem çok mümkün ama çok net değil. Vallahi üzerinize yüklerinizi almışsınız. Hızlıca hareket etmek istiyorum diyorsunuz ama işleriniz bir türlü hızlanmıyor. Ağır hareket eden işlerden dolayı takılı kaldığınız konularda sıkıntılı görünüyorsunuz sevgili aslan burçları. Şimdi bu hafta bakın iş konularıyla alakalı tek bir alan var. Bir süredir takip ettiğiniz, yapmaya çalıştığınız, bitirmeye çalıştığınız işle ilgili artık sona gelmişsiniz. Bu konularla alakalı küçük bir sürtüşme ve sonrasında da işinizi teslim edeceksiniz. Haftanız çok aydınlık. Yeni bir iş başlangıcı yapmayı planlayanlarınız varsa bu hafta e, ikili ilişkiler konusunda burada başvuru yaptınız, çağırıyorlar diye düşünerekten söylüyorum. E, kısıtlanmalar yaşanabilir. Eksik evrak, başlayamama, çağrılmama, aslında onay aldım ama bekliyorum durumları bu hafta aktif olarak görünüyor. Bir de iş beklentisi içinde olanlar için beklemeye devam edeceğiniz bir hafta. Hatta şöyle söyleyebilirim. üç aydan önce de beklenti içinde olduğunuz konular çok temiz ama beklemeniz gerekiyor sevgili aslanlar. Şimdi iş konularıyla alakalı pazartesi bir konuyu çözeceksiniz, ondan sonra rahatlıyorsunuz. Eğer çalışmıyorsanız pazartesi günü elinizden büyük bir para çıkacak. Ama gene rahatlayacaksınız. Bu borç ödemesi gibi üç, üçe böldüğünüz bir şey. Bunun haricinde aslında parasal konularda fincanımız için söyleyebileceğim bir şey yok. Hane içerisinde ortada bir konu mal var. Karşınızda havada kalmış bir kişi. Siz yani aklınız o kadar şişmiş ki kafanız. Anlatmaya, bir şeyleri bu kişinin kafasına sokmaya çalışıyorsunuz ama vermiş olduğunuz mücadelede karşınızdaki kişi havada kalmış. Çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir, anne babanız olabilir. Başka, yani onun yerine başkaları onun yükünü taşıyor.
Ve bu durumu anlatmaya, e, yapması gerekenleri de anlatmaya çalışıyorsunuz ama müthiş anlamayacak. Ve siz burada böyle kafanızın büyümesi, çok sinirlendiğinizi, artık kelimelerle sinirinizi ifade edemediğiniz bir süreci gösteriyor. Ben uzun süredir bu konuda mücadele ediyorum, bunu yapmak zorundasın der gibi çıkıyorsunuz. Ama karşınızdaki kişi dediğim gibi havada kaldığı için sanki böyle e, bir süs köpeği gibi ellerini böyle bir yere koymuş, oturuyor, elini kolunu kaldırmıyor. Siz yapıyorsunuz, o seyrediyor arkadaşlar. Yeni başlangıç aile içerisinde e, yapmış olan birisi varsa beklemede görünüyor. Hani e, bir haber beklentisi içerisinde olan bir kişi varsa ailede, o bir beklenti içerisinde ama olumsuz cevaplar alabilir. E, o yüzden beklemeyi bıraksın, devam etsin. Konu her neyse uğraşmaya. Şimdi valla buraya göre bu hafta böyle, şuradan da atayım bakayım ben şunu. Çok güzel bir hafta. En güzel fal şu an sizin falınız bir haftalık olarak. Şimdi ortada bir çocuk, ebeveynler. Babaya daha yakın bir çocuk. Anne biraz daha uzakta kalmış. Çocuk kelebek görsellerinde çıkıyor. Hızlıca bir şeyleri tamamlamak istiyor ama kafası o kadar kapalı ki. İlkokula başlayan bir çocuk görsellerinde aslında bu. Kafam almıyor der gibi çıkıyor. Durduğu yerde duramıyor. Koşacak, oynayacak, bir şeyler yapacak ama bir taraftan siz tutmuşsunuz, bir taraftan da eşiniz tutmuş. Ortada sıkışıp kalmış bir çocuk görseli var. R harfi görünüyor yanında da. Yani babadan daha çok destek alıyor ama kafası çok bunalmış. Çok küçük daha burada. <laughs> Kafası çok bunalmış. Nasıl nasıl yaparım der gibi e, ailece destek olunan bir süreç görünüyor. Şimdi bunun haricinde ya böyle kafanızda çok uzattığınız e, konular da var aslında ama hani ikili ilişkiler konusunda karşınızdaki kişinin düşüncelerine, tavırlarına çok fazla takıldığınız görünüyor. Hani bunlara takılmadan keşke devam edebilseniz. Çünkü burada takıldığınız sürece de önünüzde taşların yoğunlaştığı, hani sıkıntıların, canınızı acıtacak konuların arttığı görünüyor. Ama karşınızdaki kişi de sanki kendi olamıyormuş gibi, hani e, sizin istediğiniz yürek onda yok sanki. Siz bayağıdır da bu konuyla uğraşıyorsanız şayet bu kişiden vazgeçin. Her yol açıldı, tamam halledecek, yapacak dediğiniz anda bu kişi yolu kapatıyor gene. Bir bereketsizliği var yani bu kişinin. İş konularında da bir kişiye küsmüşsünüz, arkanızı dönmüşsünüz. Pazartesi, salı bu kişi sizin gönlünüzü almaya çalışacak. Bence alır. Bir bilinmezlik olarak değerlendiriyorsunuz. Dur bakalım diyorsunuz ama burası rahat geçiyor arkadaşlar.
Şimdi bunun dışında e, pazartesi günü için e, aile içerisinde bir hedef konacak bazı kişilere. Gene yönetimin sizde olduğu bir hedef. Burada kişiler biraz böyle varyans neden edermiş gibi çok fazla mı geliyor acaba söyledikleriniz ya da istekleriniz? Bir karışık ortamda var aslında ama pazartesi sonrasında gene dediğim gibi herkes yoluna küçük küçük adımlarla bu haftayı da bitirelim durumu var. Yani aslında durum bu. Bu haftanızda bir şey yok. Gayet rahat ve keyiflisiniz. Bir de kancaya taktığınız bir konu, böyle ağzınızdan devamlı düşmeyen bir konu varsa onunla ilgili bir kişiden destek alıp yukarıya çıkacaksınız. İş konularıyla alakalı. İkilemde kaldığınız, noktaya koyamadığınız, artık bu süreç yeter sonsuza kadar devam edecek mi dediğiniz bir süreci bu hafta özellikle cuma günü noktalayacaksınız. İsminizde de M ya da L harfi varsa kesin noktalıyorsunuz. Sevgili dostlar, evet aslan burçları, bu haftanız güzel geçecek. Enerjiniz, keyfiniz, sağlığınız, saatiniz bol olsun efendim. Önemli olan tabii ki bunlar. Tutulmalar bizi etkileyecek, tüm burçları etkileyecek. Hangi burç? Özellikle ikizlerle başlıyoruz. Sonrasında akrep. Hangi evinizi ne yönetiyorsa alayına isyan tarayacak bizi yani <laughs> aslında. Ee, burada şunu e, söyleyebilirim. Bunlar olan, devamlı da olan şeyler olduğu için bazen hani böyle ruhunuz daralır, keyifsiz olursunuz, her söylenen batar. İşte o zamanlar aslında bu negatif enerjilerden etkileniyoruz. O yüzden hani ben annem kulakları çınlasın, la havle çok çekerim. Ee, biraz daha böyle dini olarak, ruhani olarak kendinizi beslerseniz bu süreçleri de çok kısa sürede halletmiş olursunuz. Ee, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için her birinize teker teker çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.